Gaziantep'te Burç Ormanı'nın Gaziantep Üniversitesi kampüsü yakınlarında çıkan orman yangınının söndürülmesinde Gaziantep Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerinin hızlı müdahalesi büyük rol oynadı. Yangın ihbarının alınmasının ardından harekete geçen ekipler ihbardan 7 dakika sonra yangına ilk müdahaleyi yaptı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, AFAD Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleriyle hızlı şekilde koordine olan Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri yangın söndürme çalışmalarına süratle başladı. Sahadaki ekiplerin koordine olmasıyla çembere alınan alevler ekiplerin hummalı çalışması sonucu kıstırıldı. Orman Genel Müdürlüğü'ne ait Adana'daki 3 uçakla helikopterin de sahadaki ekiplere havadan destek vermesi alevlerin gücünü büyük ölçüde kırdı. Bölgede rüzgarın etkili olmaması ve ekiplerin hem havadan hem de karadan müdahalesi yangının kısa sürede kontrol altına alınmasını sağladı. Yaklaşık bir saat içerisinde yangını kontrol altına alarak söndüren ekipler, yangının hem Gaziantep Üniversitesi kampüsüne hem de Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ndeki yapılara sıçramasını önledi. Ekiplerin soğutma çalışması devam ederken yangında 15 hektarlık bir alan küle döndü.